Hepinize merhaba arkadaşlar. Outlast serimizin üçüncü bölümünde yine Yağız ve İbrahim'le beraberiz. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş diye geldi ses. <laughs> Gece oynuyoruz. Saati göstereyim yine her videoda klasik. Her videoda gün aynı saat.
İbo gülerken niye <laughs> diye gülüyorsun?
Gülmüyorum, sadece nefesim.
Gecenin bir vakti Outlast oynuyoruz. Biraz bağırıyoruz, biraz korkuyoruz. Önceki bölümleri izlemediyseniz orada acayip fena bağırmalar falan oldu. O kadar net izleyin. Yani anla, anlarsın ya.
Ne zaman?
Biraz şey yapayım.
Büyük hoca.
Hani, oha yeni bir adam sonunda ya.
Muhbir lan.
Yağız'a mı benziyor bu?
Ben bana benziyor. O bağırsağını çıkardı.
<laughs>
<laughs> Ya yine geldi bizim elektrikli dayı ya.
Her keli bana benzetme. Bu adam sapık bence. Ben buna inanıyorum abi.
Harbi ya, full mete mete şey yapıyor.
O anahtar.
<laughs>
O arabadaki şeyi zaten ve ilk bölümde arabada fena şeyler oluyor.
Ateşini yolla.
O ilk bölümü bir izleyin. Ben diyeyim hani. Kaçırmayın o sahneleri.
Ateşini yolla bana.
Ya Yağız'dan bir acayip fena Recep İvedik taklidi istiyorum ya.
Hadi lan. Şu an. <laughs> Gecenin bir vakti.
Geceli bir vakti olmaz da bir gün istiyorum. Ya yine mi polis karakolu Yağız ya?
Aha şimdi ne oldu ya?
Ya bu bölüm bitir be adam.
Gel yakacağım seni Yağız.
<laughs> Ne bu? Aa, neredesin Şahin? Şahin dursana be. <laughs> Kapıyı kapatıyorsun.
Kapıyı kilitledim lan.
<laughs>
Ka- kapıyı açmayı denesene de.
Açarım ki.
Ha, başını açarsın bot. Aa.
Açıyorum lan.
<laughs>
<laughs> Açtım. Şahin gel. İbo gitmiş zaten, bizi beklemedi.
Bu zaten takılıyor, aşağıda takılıyor ya bu.
Tabii yeni özelliğimi deneyeyim abi.
İbo ne yapacaksın? Polisi mi arayacaksın? Jeneratör nerede?
Polis geliyor.
Oo.
Polis geliyor, kaç.
Yapalım. Ben bunu buraya bırakırım.
Polis dayı beni dövüyor beyler.
Oo, bu ne? Jeneratör nerede?
Ve yoruldum, polis dayı beni arkadan arkadan vuruyor.
Gel gel. Şahin gel.
Dur. Ya çık oradan, çık oradan. Ya kapıyı.
<laughs> Aferin İbo. Beyler şunu açalım.
Polis dayı bu bölüm çok daha agresif.
Oh. Beyler şunu aç.
Jeneratör nerede?
Beyler şunu Allah'tan açalım dedim.
Jeneratör nerede?
Kapının ardında. <laughs>
Buna tuğla aldım.
O da fırlatılabiliyor ya. Ya diğer engel tarafından nasıl engelli?
Abi jeneratör nerede?
Oğlum ne bileyim o.
Yardım et şey.
Ben şu an rastgele bir yerde bir yer açıyorum. Muhtemelen hiçbir yer değil ama.
Selamünaleyküm hocam. İbo yoruldum.
Ben de
İbo, Şahin git. <laughs> Git.
Aha adam geliyor.
Git peşimi bırak.
Abi benzin bidonu burada da jeneratör nerede?
Onu bulmaya çalışıyoruz İbo zaten.
Ha, onu mu bulmaya çalışıyorsunuz?
Evet.
Kafa yiyorum. Kafa yiyince daha hızlı koşuyorum lan.
Neredesin Şahin? Şahin gel. Şahin.
Şimdi, heh.
Ak akıl sağlığı tam. Al.
Sağ olasın.
Ben kafayı yiyorum.
Başka antioksidanım yok.
Tuğla buldum.
Tuğlalar bir işe yaramıyor ya. Oğlum her bölüm aynı yere geliyoruz ya.
Öldürüyor.
Ananı bu kim lan? Aa şey adam. Bizim elektrikçi abi.
Şey adam. Şey adam. Kim abi? <laughs> Aa, uzun kılıcı var.
<laughs> Oy oy oy. Uzun kılıcını sana şey yapmasın hocam, dikkat et.
<laughs> Nerede bu adam?
Benim önümde.
<laughs> Çok açıklayıcı oldu yani.
Bayağı tam önümde şu an.
Sağ ol. He. Aa.
<laughs> Siz takılın beyler, önümde şu an gidiyor.
Diğer taraftan açsanıza şunu.
Git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git.
Yavuzcuğum ses çok iyi ya.
Tabii oğlum eski. Selamünaleyküm. <laughs>
Aa beyler buraya gelmeniz lazım.
Şahin'e bir şeyler oldu.
Niye bilmiyorum ama.
Ona nere?
Aa orası. <laughs> Yağız nereye gidiyorsun? Gel şunu açak beraber.
Bekle.
Beyler nerede? Ölüyorum.
İbo şuraya bir basın lan, işbirliği yapak.
Neredesin Şahin?
E ne işe yaradı bu?
Yaptık. <laughs> Gerçek.
Olsun beyler, işbirliği yapmış olduk, öyle düşünün.
Neredesiniz beyler? Heh. Bana psikoz şeyi ver. Ölüyorum.
Ah ah ah.
Psikoz şeyim yok ki.
Az önce bir tane içtim. Ona rağmen kötüyüm.
Çıkışa ulaş diyor. Ne yapacağız? Ah ah ah.
Maymuncuk, maymuncuk, maymuncuk bulmamız lazım.
Var.
Aç şurayı aç.
Var var bende var.
Ben de ben de maymuncuk var da Şahin'de.
Oğlum ama orada Yağız'a bağlanıyor. Ben şuraya bir yere bağlanıyor sandım.
Yok, bağlansın zaten.
İbo ne yapıyorsun ama?
Ölüyorum.
<laughs> İbo maymuncukla özel şeyler yaşıyor.
Git peşimi bırak.
Eee ne bu?
Ah ah biri geldi. Ah ah bir şeyler oluyor.
Bunun için mi yaptık biz bunu?
Aa bu ne? Şırınga. Bu ne bu?
Ne?
Oh şırınga bastı. Maymuncuğumu alabilir miyim?
Parmağımı alabilir miyim?
Bu ne bu?
Ya şey etrafa bak.
Maymuncuk. Maymuncuk bey.
Gel maymuncuk var burada.
<laughs> Hadi dur kendim alayım o zaman.
Bak şurada önümde.
Maymuncuk bey.
Az önüne bak etrafa bir şey geçeyim.
Maymuncuk Bey kasa lütfen. Ah! Altıma sıçtım. İnsan ah diye korkar mı ya?
Ya oğlum bunu niye alıyor? Pil alsana oğlum.
Ya bu bölüm çok zor ya. Ben bu bölümü hatırlıyorum sanki.
Sen her bölümü bir hatırlıyorsun gibi zaten hoca ya.
Biz ayrılmayak şimdi.
Oy.
Evet, ben yaptım hatırlıyorum.
Yazıcı oynamış her şeyi.
Ayrılmam.
Oğlum aynı yere doluyor, donuyoruz yani dönüyoruz, dolaşıyoruz.
Aa, başım dolanıyor. Başım dolanıyor ne abi? Başım dönüyor. Lan. Bana bak.
Abi jeneratör nerede ya?
Ne bileyim. Onu bulmamız lazım da. Git peşimi bırak. Senin aşkın.
Abi şunları alın az ya.
Onlar ne?
Bu ne lan? Kır.
Çok yaşa.
Çok yaşıyor.
Ah, size hep beraber.
Aa ben geldim. Geldiğim yere geri döndüm. Lan.
Bu kim lan? Şahin J yedi mi?
Sen kaç.
Oğlum ben varım lan oyunda.
<laughs> İşte kaç. O adam seni bıçaklamaya geliyor.
Niye? İyi de benim o.
Kanka seni bıçaklayacak ama.
Ama niye? Ben niye kendim öyle bir şey yapıyorum?
<laughs> En oyun amacı bu.
Ha, ölürseniz canlandırabiliyorum bu arada.
Lan ne iyi bir adamsın be.
Biri bağırıyor. Ya da inliyor.
Oğlum bir şey olması lazım ya.
Kanka jeneratör bozuyor. Ama nerede bilmiyorum.
Abi ama elli saattir jeneratör buluyoruz.
Bulamadım.
Çıkışa ulaş diyor. Çıkışa mı gideceğiz ne oğlum?
Bomba mı o?
<laughs> Bomba.
Al. Yara bandı var burada alın.
Helal kafam dönüyor. Ee, vay.
Maymuncuk gerekli diyor. Var ki. Bıraktım mı ben maymuncuğumu?
Ee,
Harcadın ya onu.
Maymuncuk harcanan bir şey mi?
Evet.
<laughs> Ne saçma bir şey lan bu.
o aşağı. O aşağı.
Ya, ben bir tane daha.
Ne maymu maymuncuğun harcanması çok saçma bir şey oğlum. Maymuncuğun ne harcanıyor?
Ben burada psikoz şey var. Açıyorum sen gel.
Aha aç aç, o kapı çok önemli bir kapı.
<laughs> Ya yürü git.
Ben öyle hissettim.
Aç aç ya orası çok önemli.
Oha bu arada burası baya önemli bir kapı olduğuna eminim. Şey diyor, spor odası diyor ama hadi bakalım.
Maymuncuğumu kırdın ha kırmamışımdır.
<laughs> İbo mal mısın? Açamayacaksan ben açayım. Ya abi bu, ben bu kadar bot bir insan görmedim.
Beyler başım dönüyor.
<laughs>
<laughs>
Versene bana Allah aşkına. <laughs> Ya lütfen bana ver.
Heh, sonunda.
Dur güldürme.
<laughs> Aynı odaya açıldı bu.
Abi, bana versene.
Oğlum her yer... Aa, doktor.
Ne
Doktor.
Doktor. Doktor.
Doktor bana bakıyor.
Bakamaz mı abi? <laughs> Nasıl şey?
Abi lan ne alaka, doktorun ne işi var burada?
Oğlum geldiğimiz yere geri mi döndük biz?
İbo doktor.
Hayır.
Ne doktor?
Abi ya.
Dok e, demek ki buraya gitmemiz lazım.
Lan orayı biliyorum.
Yok ya hayır, bu başka bir şey oğlum. Salak mısın? Neredeyse.
Oğlum ne alaka, doktorun ne işi var bir anda ortada?
Oğlum o bize kontrol ediyor.
Arabaya binemiyoruz mu ya?
Aa. Beyler buraya sakın gelmeyin.
Niye?
Adam var. <laughs>
Aa, bana da saldırdı. E,
Hayır bu adam baş şey adam.
bu beni dövüyor.
Oh. Oh.
Abi şunu osuracağım da videoya ses gider diye osuramıyorum ya.
Tamam tamam.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar kusura bakmayın ama size saygımdan osurmuyorum yani. <laughs>
Nereye jeneratörleri doldur diyor. Lütfen jeneratörleri doldur.
Abi jeneratörler nerede ki?
Buldum amına koyayım galiba.
Aa,
Diyeceğim içeride İbo var ya. Yağızmış.
Ben de varım oğlum.
aç bakayım.
Tam buldum diyorum, içeriden bizimkiler çıkıyor.
Geçemiyor. Bence bura götümüze de kesin başka bir amacı yok bunun. Ama buraya bırakıyorum sen orayı. Aa maymuncuk.
<laughs> Boynum ağrıdı ya. Zehirleniyorum. Adam beni zehirledi la. Eyvallah bro.
<laughs> Adam zehirlenmek
Saldırabilirdi.
<laughs> ama zehirli de oynuyor.
Gidip peçete alıp geleceğim galiba. Bunu bak.
İbo'nun burnunu öpmek isteyenler bir like atabilir mi tam şu an?
Şunun tadını bilenler bir like.
Buraya kadar izleyenler de bir... No, İbo, İbo osurdum mu ya?
<laughs> Kendisi osurup şey yapıyor.
<laughs>
<laughs> Ayıp o ya.
Ben izleyenlere saygımdan osurmuyorum.
Neyse. Abi çıkışa ulaş diye bak, çıkışa giderim.
Tamam çıkışa gidelim.
E abi çıkış varsa Yağız senin hakkında çıkışa gidelim o zaman.
Çıkışa ulaş.
Hadi.
Çıkışa giderim abi.
Yağız çıkışı biliyor, biliyorsan söylesene.
Selamlar.
Berkay sende böyle bir özellik var mı?
Nasıl ne?
Ayı
Var tabi bak.
Ha bakayım. Aa, niye hepimiz aldık? <laughs>
<laughs>
Niye hepiniz aldınız? Ama sen, dur bir saçma bir şey mi?
Gel.
Maymuncuğumu alabilir miyim?
Yine aynı yere falan açılacak.
Tamam.
Benim niye moralim bozulacak ya? Aynen bak kapı açık. Yine aynı yer.
Git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Bırak.
Aa, kapı parçalıyorum ha. Açtım. Ah.
Ne oğlum böyle almalı diyorsun kendi kendine?
Ah.
Karşımda adam. Bakışıyoruz şu an.
Ha.
Bana kapı girdi arkadaşlar. <laughs> Yani.
Oy.
Öldüm.
Beyler buldum galiba kapıyı, ben size söyleyeyim. Vay be, ne güzel bir yer.
İbo öldüm diyorum, canım var. İbo açma o kapıyı. Bravo İbo.
Yardım et.
<laughs> Benim arasına bak.
Üstümde adam var, yardım et.
Çıkar onu. Çıkar onu.
Bak beynimin yüzde yüzünü kullanmaya çalışıyorum ama saat çok geç olduğu için izin vermiyor.
İzin vermiyor.
Süper. <laughs> Yoksa verecek bir şey. Aa selam.
Ge- ge- gece kullanamıyorum ben beynimi.
<laughs>
Abi dur ya, boynum ağrıdı ya. Böyle bir bölüm ama sadece on dört dakika oldu. Sanki kırk dört saattir oynuyoruz gibi. Bu bölüm hiç sarmadı ha.
Help. Help. Help.
Help me, ne yapayım?
Arkamda. <laughs>
Arkanda kimse yok gibi, sakin ol. <laughs>
Oğlum bu oda niye parıldıyor?
Şizofren.
Geliyor az önce arkamdaydı.
<laughs> İbo İbo çok şizofren olmuş. Ne iğnesi bu? Adrenalin basayım.
Abi ben şu köşede bir bekleyip peçete alıp geliyorum.
Adrara.
<laughs>
Tamam. İnşallah o köşede sana bir şey yapmazlar.
Oğlum çıkış nerede? Bura açılmıyor mu ya? Git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git. Ben niye bıraktım acaba ya? Çok merak ediyorum. Poğaça alamadım.
Vallahi yaz ya.
Ekmek alıp sen de. Daha fazla mı? Çıkış neredesin? Çıkış buradaymış.
Alo.
Alo.
Yağız çıkışı buldun.
Abi çıkış burası ama geldiğimiz yer çıkış değil mi?
<laughs>
Evet.
Yağız çok çıkışı buldu vibe veriyor bana.
Aa yanıyor. Yok lan. Bulmadım.
Bundan sonra çok fazla burun çekişimi duyacaksınız.
Oy, İbo, İbo'cum hastalanmış. İbo'cumun hasta burnunu öpüyorum. Ya saldırma dayı oğlu ya.
Abi perspektif kaydı. Bu ne öyle?
Ben siz çalışıyor musunuz ya?
Osurdu biri bak. Vallahi duydum. Vallahi duydum.
Ben ben değilim, ben değilim, ben değilim.
İbo ya, ben burada seyircilere saygımdan osurmuyorum. Sen zart diye bıraktın ya.
Şey diyecek, koltuktan geldi.
on, on altıncı dakika bak, bu anı herkese izleteceğim. Süleyman falan izlemez buraya kadar. Açacağım, özellikle izleteceğim ya.
<chuckles> Abi koltuktan geldi.
Ya ne koltuğu ya.
Bak bak yine yalana bak, yalana bak.
Koltuğa yeni oturdum ya bir o ses geliyor.
Bu hayatta relax olacaksın kanka.
<chuckles> Abi bu bir değil ki bu on altıncı falan zaten. <chuckles>
<laughs> Sabahtan beri osuruyor.
Öyle mi? Görev çıkışa ulaşsa.
Ya iğrenç bir adamsın sen ya.
<chuckles> Abi relax olacaksın.
Herhalde küçük eşya.
Abi kokusu nasıl geldi? <laughs> Koku, kokusunu aldım.
<chuckles>
Tadı var ya kokunun.
Abi sesin kokusu var. Ha bak önümden Yağız kayboldu.
Ay.
Harbi buradaydı. <chuckles>
Boynum ağrıyor.
Antioksidan var, al onu. Antioksidan var, al onu.
Ne var?
Antioksidan. Of kafam.
Uykum gelir. Saat gecenin ikisi arkadaşlar, size video çekiyoruz bak ha.
Abi sikeceğim. Ne istiyor bizden oyun? Oyun. Oyun çıkışa ulaş diyor. Çıkış yok.
Daha önce
Aa, generate diyor.
İşbirliği, işbirliği. Yine acayip bir yere açılacak bu kapı eminim.
Hiçbir Aa adam. Aa büyük adam iniyor. Aa.
Beyler işbirliği,
Yardım.
Açar mısın beyefendi?
işbirliği, işbirliği.
Bir saniye ne işim var? Sikerim.
İbo öldün mü lan?
Oğlum ben dövüyorum adamı.
İbo işbirliğine gel, işbirliğine.
Bildiğin neredesin?
Gel.
Kapıyı açar mısın? Kapıyı aç kapıyı.
Kim dedi lan o?
Ben de.
İbo adam geldi lan sen gelene kadar, amına koyayım senin.
Abi neredesin? Biliyorum.
Kaybedeceğim ben şimdi orayı.
O benim kanka. İşbirliği ne? İşbirliği ne?
Ben Yağız'ın yanına gelmişim dur.
Aa adam. İşbirliği, işbirliği.
İşte ben o kapıdaydım iki saattir.
<laughs> Ya niye koy
<laughs>
Böyle beni öldürecek burada bu. İbo da adamın üzerine koşuyor.
Al.
Ne varsa artık. <laughs> Aa çıkışa ulaştım. <laughs> Evet çıkışa ulaştım. Bana yağ getir.
Yağ mı getirelim?
Evet.
Fantastik fantastik konuşma yaz.
Yağ getirin bana.
Öldüm ben.
O yağı, o yağı bana getir.
Yağ değil de benzin olabilir mi?
İşte benzin getirmiş.
Arkadaşlar yardım edin. Neredesiniz abi?
Öldün mü? Vay.
Bura nereye ya? Ben yanlışlıkla buldum burayı.
Orada kal bak. Biz getiririz sana bidonu bidonu.
İnşallah.
Adam beni öldürecek. İbo'dan ne ara bırak? İbo'yu ne ara bıraktı bu adam? <laughs> İbo benim için adamın üstüne koşuyor.
Abi Yağız'ın Yağız'ın gittiği yol nerede?
<laughs> Benzin sende mi? Benzin sende mi?
İbo sen buraya gel, ben benzine gideyim.
Yok ben benzin aldım.
Ben gidiş yolunu arıyorum şu an.
Gidiş yolundan puan vermiyor.
Nereye?
Bilmiyorum, şöyle gideceğim. La benzini bıraktım ya dur. Hayır bırakmamış. Benzin içebiliyor muyum?
Hayır.
Susadım abi. Böyle benzin bidonuyla koşmak zor oluyor yalnız.
İbo gel.
Ben daha adrenalin
Maymuncum var mı İbo? Maymuncum var mı İbo?
Yok.
Biz iki saattir buraya gelmemiş miyiz yani? Ben hala gelemiyorum da.
İbo açtım ha.
Ne var?
Al. İbo geliyor. Çabuk kullan. Ne kullanıyorsun? Oh. İbo sen orada kal, beni kovalayacak.
Adamı dövemiyoruz mu üç kişi orada?
Şahin sen geliyorsun da adam burada kaç. <laughs>
<laughs>
Ya Şahin. İbo ne yapıyorsun? Ne oldu sen? İbo bırak kaç. Tamam İbo kaç. İbo kaçsana. Ne yapıyorsun İbo? Kaç.
Şişe attım.
İbo kaç. İbo.
<chuckles> Kendimi feda ediyorum abi. <chuckles>
La ben kendimi feda ettim.
Kaçın beyler kaçın.
Benzin dolduruyordum ben. <chuckles>
Şahin kaç. Saklanın beyler.
Ya İbo bir sakin ol artık, şu adamın üstüne koşma. O adamın gitmesi lazım. Gitmeden dolduramayız, geliyor.
İbo sen şey yap.
Abi İbo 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 çok seviyor.
Kovala adamı.
Aha git, İbo çekti adamı. Geri yoluna geri çekti.
İbo getirme buraya. İbo getirme buraya, salak mısın? Ne yapıyorsun İbo?
Getirmiyorum getirmiyorum sen hallet.
Getiriyorsun bayağı. <laughs> Hadi arkadan takip ediyor.
Şahin jeneratör geliyor.
Ne?
Onarın da şurayı.
Ne yapalım lan? He. Tamam.
Ne yapayım?
Nasıl onarıyoruz? Nasıl onarıyoruz bunu?
<laughs> Geri geri.
Beyler şunu onarın. Oh! <laughs> Şey, beyler siz beni niye bırakıp kaçıyorsunuz? <laughs> İnsan uyarır değil mi? Der ki Yağız burada bir adam var. <laughs>
Bak. Soluna bak. Ay,
Saklanıyorlar bir de terbiyesizlere bak.
bak sağına bak şey.
<laughs> Hoş geldin İbo.
Beyler ben Böyle çıkıyorsunuz salaksınız.
Hepimiz yan yana çıktık ama.
Oğlum onları şey yapın. Onarın, onarın, onarın onu.
<laughs>
Ya bana geliyor zaten.
Bana geliyor. Sen hallet.
Bana geliyor.
<laughs>
Onar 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 onar.
Nasıl onu arıyorsun ya?
İbo, İbo, İbo'nun şeyi çok komikti ya. Bir anda aramıza yeniden katılıyor ya.
İbo İbo amına
Aman okudum seni.
<laughs> İbo kaç. İbo adamı götür. Adamı götür İbo.
<laughs>
Hangimizi alacak?
Seni.
Seni alacak bence.
Tamam hadi siktirin gidin.
İyi izle bak.
Nasıl oldu?
Tutamıyoruz mu? Gelin beyler jeneratörün beyler gelin.
Beni niye yakaladı İbo?
<laughs> İbo Şahin Allah sana versin. Şahin hadi gel.
<laughs>
Adam geliyor hadi. Lütfen gel. Lütfen gel.
Aç aç.
Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi öpüyoruz. Görüşürüz.